Ey sevgili, kör kurşunla yüreğime işlenen nakış oldun. Bu nakış son nefesime kadar orada duracak. Durdukça da senin mahcemalini göreceğim. Ah sevgili, o kurşunla yıkıldım, yandım, kavruldum bir tanem. Nur yüzlüm, kara gözlüm, güzel sözlüm, gönlümün baharı. Gözyaşlarım sel olup aktı aylardır. Neredesin ey sevgili? Sensiz bu hayat çekilmiyor. Ey sevgili, varlığınla bu beden mutluydu, huzurluydu. Hayatım seninle bir anlamı vardı. Varlığınla anlam kazanıyordu. Bakışınla, sesinle güzellikler yayılıyordu ruhuma. Ey sevgili! Ey sevgili! Bakışınla yüreğimde çiçekler açıyordu. Kuş gibi uçuyordum senin bir çift tatlı sözüne. Gözlerime her bakışında yüreğimde volkanlar oluşurdu. Huzur ve mutluluk geliyordu ruhuma. Ey sevgili, seninle bir yelkenli ile sevgi deryasına açılmayı, el ele, göz göze, bir ömür boyu birlikte huzura uçmayı, sevinç rüzgarının eşliğinde mutluluk yağmurlarıyla okyanusları aşmak istiyordum. Ama sen gittin. Gidişinle yüreğimdeki çığlıklara artık dayanmak çok zor sevgili. Ey sevgili, sen yüreğimde bir akıştın, gönlüme doğan bir güneş, ruhumu saran bir ateş, içimi yakan bir eştin. Özenerek, el emeği, göz nuruyla satene işlenmiş bir nakıştın.
Ey sevgili, seherde yüreğime esen tatlı bir meltem, yüreğime damla damla düşen bir şebnemdin sevgili. Sen gülüstanda açan menekşem, begonyam, manolyam, lalem, çiğdemim ve tomurcuk bir gülümdün. Yüreğime işlenen en güzel motiftin. Ey sevgili, gökyüzünden gönlüme yağan bereketli bir yağmuruydun. Her düşen damla ile yüreğime ab-ı hayat gibi şifa sunan bereket kaynağımdın. Ey sevgili, Kaf Dağı'ndan uçup gelen zümrüdü anka kuşumdun. Seninle huzura kapı açmak, seninle uçmak istiyordum gökyüzüne. Abdurrahim Karakoç Üstad'ın Sırattan incedir sevda köprüsü, beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin, vuslat gökyüzü, beraber uçalım tut ellerimden dediği gibi elimden tutarak aşılmayan denizleri birlikte aşalım istiyordum. Ama olmadı, sen gittin. Kederi sevince, hüzünleri mutluluğa çevirelim diyorduk. Seninle kışlar bahara dönecekti. Sen yanımda olunca kuşlar ötmeye başlıyor. Seninle attığımız tohumlar ormana dönüşecekti. Şimdi hayaller aleminde seninle yaşıyorum. Yanımdasın, ruhumdasın. Karşımdaymışsın gibi seninle konuşuyorum ve gelmeni bekliyorum. Seni hep bekleyeceğim. Sonsuza kadar sürecek bu bekleyiş. Ey sevgili, al yüreğimi eline, bak sıcacık değil mi? Nasıl da kıpır kıpır ediyor. Yerinde duramıyor, senin aşkından dile geliyor. Al beni, sar beni diyor adeta.
Öp beni, sev beni diyor baksana. Yüreğim senindir sevgili. Sevda bahçesinin gülü ve bülbülüyüz. Sevgimiz sonsuza kadar devam edecek. Ey sevgili, ey sevgili.